Fenix Tarot'tan herkese selamlar. Arkadaşlar bugün sizlere şöyle bir konu seçtim. Bakalım kader partnerin seninle konuşmak istiyor. Ne konuşacak, ne söyleyecek. Birçoğunuz için belki bu gelmiş artık hayatınızda tanıyorsunuz. Belki birçoğunuz hiç tanımıyorsunuz kimden yani bahsedeceğiz burada. Birçoğunuzun artık hayatında olmuş olabilir. Bir kısmınız için de kesinlikle ve kesinlikle daha tanışmadınız. Ama tanışacaksınız. Her zaman olduğu gibi ilk başta karakter özeti yapıyoruz. Phoenix sayfasına özel olarak biliyorsunuz. Sana aitse kendini burada görüyorsan bakmaya devam ediyorsun. Yok değilse zorla üzerine çekme. Çünkü genel ve kolektif açılımlar olduğu için herkese uygun olmayabilir. Evet, bakıyoruz şimdi kim geliyor buraya. <clears throat> Of of of. Evet. Adaletli bir kişilik geldi. Adaletli bir kişilik. Yani neredeyse adaletin ta kendisi diyebiliriz. Çok adaletli bir kişiliğe sahip. Zamanında çok olaylar yaşamış, eli kolu aşırı bağlı kalmış. Ama ne olursa kıskanılan, bir kere çok kıskanılan bir kişilik var burada. Yani artık bilmiyorum yani çevren tarafından olabilir, arkadaşlar tarafından olabilir, yani ne bileyim işte yaşadığın yer olabilir, her şey olabilir. Ama kıskanılan bir kişilik olduğu kesin. Ama ne olursa olsun bu insan pes eden bir insan değil. Ve adaletinden de taviz veren birisi değil. Şu anda kendini imparator enerjisini almış bir enerji var burada. Hatta kadın dahi olsa bu ne demek? Daha çok şu an erkeksi eril enerjisini konuşturan bir kadın var. İmparator enerjisinden geçen bir insanı sen yenmen imkansız. Onunla inatlaşman imkansız. Kibirli bir tarafı da var. Çok aşırı inatçı bir tarafı da var. Dediğim dedik. Ama sevdiği kişilere de dokunamazsın. Çok aşırı sahiplenen ve ne olursa olsun bir mücadeleye kalkıştıysa, ona bir karar verdiyse onu o şeyden vazgeçirmen biraz zor. Hı hı. Baksanıza çok burada ihanetler yemiş olabilir. Zamanında kurduğu hayaller yüzünden çok yorgunluklar, dargınlıklar olmuş olabilir. Ama ne olursa olsun pes etmiyor yani. Olsun diyor. Hayat, hayat her şey olabilir. Yeniden ben mutluluğumu yeniden yaşayacağım. Aile yuva kurmak gerekiyorsa yeniden kuracağım. Zeki bir insandan bahsediyor. Çevresi tarafından çok saygı duyulan, sözü dinlenilen. İyi öğretmenler, burada daha çok öğretmenler enerjisi olabilir. Ya da bir şeylerin belki eğitimini veriyorsun. Belki insanlar senin nasihatlerine çok büyük saygılar duyuyorlar. Senin yanına nasihat almak için geliyorlar. Senden bir şeyler öğrenmek için geliyorlar.
Ama ne olursa olsun zekasını çok iyi kullanan, hatta öğretmenlik yapmasa dahi öğretmen seviyesinde yani gerçekten bilgilere sahip bir insan burada söz konusu. Hayatın hiçbir zorluğu, insanların yaptıkları hiçbir hainlikler, ihanetler bu insanı yıldırmıyor, pes ettirmiyor. Ne olursa olsun bu insan her şeyle baş edebilecek bir enerjide olan insan. Ve ailesi için çok aktif yani gelişmelerde bulunan birisinden bahsediyor. Evet. Bu insanı sevenler bak şunu söylüyor. Evet. Şunu söylüyor bak burada yaşadığı ilişki, evlilik tarafından artık her neyse araya giren başka birisi olmuş. Üçüncü şahıslar olmuş. Tabii ki herkese göre durum değişebilir. Bu aile de olabilir ama aileden ziyade daha çok üçüncü şahıs sevgili olarak gözüküyor. Evet. Senin bu naftalin kokulu Muhittin'inden bahsediyor. Burada bak arkadaşım, senin bu Muhittin mal gibi bir anda döndü gittiyse arkasını sana. Bu geri zekalıyı burada şeyle götürmüşler, büyüyle götürmüşler. Evet, ailesinin içerisinden bu salağı büyüyle çekmişler, çıkarmışlar. Ve o çekip çıkaran kadın, beyler siz de kendi için yorumlayabilirsiniz ama bu şekilde yani izah ediyorum ki herkes daha iyi anlasın. Ve bunu o salağı oradan çekip çıkaran o kadın hem senden korkuyor, tırsıyor, tamam mı? Ortaya çıkmaktan korkuyor. Hem de seni gizli gizli takip ediyor. Seni hayatında çok merak ediyor. Ama senden çok acayip bir şekilde korkusu var. Çünkü biliyor ki sen ne olursa olsun, konu ne olursa olsun, enerjisi aşırı yüksek bir insansın. Güneş enerjisiyle çok fazla şaka olmaz. Tamam pozitiftir, tamam iyi, güzel, karizmatik falan bu enerjiler okey de. Ama biliyorsunuz her güzel şeyin bir de gülün kendisi de çok güzel değil mi? <clears throat> Ama dikenleri de var. Oradan da elimizi korumamız lazım. Burada da aynı konu. Yani güneş ısıtabilir ama yakabilir. Egoist tarafları çok bu insanın. Yani onun o egoist damarına basarsan ya bırak yani şimdi <laughs> yani hayatındakinin sevgilisini falan tanımak, bu hiç kimseyi tanımayacak. Bir de üstüne üstelik yani değnek altılısı ve kılınç kraliçesi çıkıyor. Bu ne demek? Bu insanda acıma hissi çok az. Yani <laughs> bunun acıma hissine güvenecek olursan eyvah eyvah.
Yani oraya donla gidersin de ama donsuz döneceğin kesin yani sana söyleyebilirim. O yüzden de bulaşmamak daha iyi. Çünkü <laughs> sağ solu belli olmaz bu insanın. <laughs> Genel olarak arkadaşlar <laughs> Kılınç Kraliçesi çıkan, enerjisine çıkan yani kadınlardan kendini koruman, kendi sağlığın, psikolojik sağlığın ve ruhsal <laughs> sağlığın için senin için daha hayırlı. O yüzden de gerek yok. O insana bulaşmamak daha iyi. Evet. <laughs> Yani sadece psikolojik değil, fiziksel de zarar dokundurabilir. Çünkü genel olarak kılınç yani enerjisine çıkan insanlarda tabii ki düşünce, akıl, zeka onlarda ön planda ama acıma duygusu çok az. Yani onlarda sen çok fazla merhamet arama. Hele ki senin ona küçücük bir kötülüğün, küçücük bir hainliğin dokunursa <laughs> sen onda hiç arama merhamet falan. Evet. Senin bu <clears throat> kader partnerin, senin bu muhteşem Muhittin'in, her kimse gelecek olan ya da geldiyse artık, kısa olarak da bir ona soralım. Sen kimsin? Bakalım bize ne diyecek? Garibanım ne diyecek? Vah vah vah. Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Bir saniye. Burada da bir şey sorayım. Oy. Oy oy. Oy. Şimdi arkadaşlar burada iki versiyon çıktı. Tamam, o yüzden sormak istedim. Ne diyor burada? Bak. Birçoğunuz için şunu söyleyebilirim. Bu gerçekten senin eski püskü, naftalin kokulu, kırmızı donlu Muhittin'in. Artık Allah'ım şükürler olsun mu dersin? Yoksa maalesef mi dersin? Lanet olsun mu dersin? Ne dersen de bu senin kader partnerin çıkıyor. Birçoğunuz için de bu yeni gelecek bir kişi. Eğer ki bu senin eski kokulu, pardon, naftalin kokulu bu eski muyişkonsa kader partnerin gelen, şunu söyleyebilirim. Eski o dalaveri huylarını, vitaminsiz hareketlerini ve şerefsiz huylarını bir kenara bırakıp sana öyle gelmeyi düşünüyor. Değişecek yani, değişik bir versiyonda gelecek. Çünkü bunu bayağı bir ağaçlar, pardon, yani bayağı bir <clears throat> basunu yani bayağı acıtmışlar bunu, anladın mı?
Hayat bunun üstünden bir sağa geçmiş, bir sola geçmiş. Bilmem işte buna yaşattığını yaşamış. Her zaman gibi benim bana gelen bu münasebetsiz aramalar da bir durmuyor. Hayat bunun üstünden o tarafa bu tarafa çok geçmiş ve sonunda şunu anlatmış ki buna bak Muhittin, böyle şerefsiz olursan hayat da sana aynı senin gibi şerefsiz davranacak. Ya kendine geliyorsun, insan oluyorsun, insan evladı gibi davranıyorsun ya da sen insanlara nasıl davranıyorsan hayat da sana öyle davranacak. Yani şu an için onun ne kadar kötü bir halde olduğunu ve sürekli geçmişini özlediğinden bahsediyor. Bir kısım için şunu söylüyor. Tılsım kralı geliyor senin hayatına. Tılsım kralı geliyor. Bu insan yeni bir insan ve gerçekten senin kadersel partnerin <laughs> hayatım. Gerçekten kadersel partnerin. Bilmiyorum kartların hepsi gözüküyor mu gözükmüyor mu? Yok galiba gözükmüyor çoğu. Ama kesinlikle sana şunu söyleyebilirim. Baksana takımın sonunda da değnek dörtlüsü. Yani bu insan hakikaten seninle kadersel olarak hayatını seninle birleştirmesi lazım. Peki yeni gelen insan için ne diyecek kartlar? Evet. Bir sürelik diyor bunun gelişini burada büyüyle müyüyle durdurmuşlar. Tamam mı? Biliyoruz arkadaşlar artık birçoğumuz özel seanslar alan arkadaşlara bunu mümkün olduğu kadar anlatıyorum. Burada da yani takipçiler için şunu söylüyorum bilsinler. Bazen hayatımıza gelecek bizim kadersel partnerlerimiz büyü olduğu zaman gelemiyorlar. Neden? Büyü olduğu zaman siz yalnız kalacaksınız anlamına gelmiyor. Yine hayatınıza gelecek birisi ama çok gerizekalı insanlar gelecek. Yani büyünün adı üstünde negatif bir enerji olduğu için hayatımıza da negatif insanlar çekip getiriyor. Yani nerede böyle ırz düşmanı behlüller varsa onları çekip getirecek hayatınıza. Sorumluluk sahibi, ne bileyim ahlak sahibi o insanlar biraz gelmesi zor. Özellikle de kadersel partnerlerimizin gelmesine izin vermiyor. Yani büyü ne demektir? Büyü bir insanın blokajıdır, bir insanın hayatının kısıtlanması, bir insanın mutluluğunun kısıtlanması, ruhsal ve psikolojik durumunu yani etki altına alarak bir insanı yaşamdan soyutan, hayattan soyutan ve hiçbir şekilde hiçbir şeyin iyi olmayacağına inandıran bir enerji. Bu anlatıldığı gibi birçok yerlerde böyle sıra dışı şeyler değil. Ay bilmem papaz büyüsü, bilmem işte şu kanun büyüsü, bu kanun büyüsü. Arkadaşlar bunlar biliyorsunuz masal. Yani bu dediğimiz, bahsettiğimiz bu bazı kanlar bu kadar güçlü olsa <laughs> bütün kadınlar yani kocalarına, sevgililerine içirir, dizinin dibinde oturturlar. Yani bunlar bir masal, inanmayın. Daha Daha dehşetli, daha iğrenç ve daha keskin yapılan büyüler var, inanın. Ve bunların iptali gerçekleşmediği süre içerisinde bazı kadersel durumlara da kavuşması insanın biraz zor oluyor. Ama şimdi hayatına yeni gelecek kişiler için şunu söylüyor. Bunlardan kurtulduysan arkadaşım, bu büyü olaylarından haberin varsa kurtulduysan, kurtulan arkadaşlar için şunu söylüyor. Yolun, çünkü sen diyor burada zaferi kazanmışsın ve bu yeni insana yolu açmışsın. Tamam mı? Hı hı. Geliyor, bu senin hayatına geliyor. Bak şunu söyleyebilirim. Yeniler için şunu söyleyebilirim. Tanımıyorsun bu insanı. Geliyor sana, hatta sevgiciyle, aşkıyla geliyor. Evet, al sana bak. Kupa kralı, kupa kraliçesi. Yani enerjileriniz birbirine çok yakın. Uyumlarınız birbirine çok yakın olacak. Bunun içerisinde ten uyumu var, huy uyumu var. Hayata bilmem işte zevkleriniz olabilir. Ne bileyim yapacağınız aktiviteler falanlar fistanlar işte, anladın sen beni. Ama kesinlikle bu insan senin kadersel partnerin. Korkmana da gerek yok. Bu insan seni ne kadar şu an hayattan küskün olsan da, sevgiye arkanı dönsen de bu insan mücadele edecek. Öyle hemen pes etmeyecek. Gerçekten çok sağlam psikolojide olan bir insan ve özellikle yani bunu izleyen kadınsa şunu diyebilirim. Eril gibi eril geliyor senin hayatından. Mücadele etmesini çok iyi biliyor. Bunu küstürmen, tıstırman. Hadi ben küstüm hemen donumu aldım gittim anacığımın yanına diyen erkeklerden değil. Bu gerçekten çok iyi mücadele etmesini bilen bir adam. Ve seni istemesen dahi buna ikna edecek ki birlikte mutlu olabiliriz seninle hayatım. Hadi gel Zerengül, tut şu ellerimden, seninle şu hayat yolunda birlikte yürüyelim. Okey. Şimdi burada bu Muhişko'yu da anladık ne dedi. Şimdi bakalım. Seninle konuşmak istiyor. Bir dakika, bu kartlarla seninle konuşturmak istedim ama yok. O kartlarla artık o kadar çok kişiyi konuşturdum ki. <laughs> Dur bakalım. Şimdi arada bir de onları ben bugün temizlemediğim için arada bizimle dalgada geçebilir. O yüzden de evet, gerek yok. En iyisi çok fazla enerji yüklenmeyen bir kartla konuşalım. Şu anda öbür kartları temizlemediğim için çok fazla enerji yüklenmiş oraya. Bırak bizle konuşmayı, hatta arada bizimle dalgada <laughs> geçebilir ki gerçekten de bunu birçok tarotu iyi bilenler biliyorlar. Bazen kartların <laughs> dalga geçtiği <laughs> oluyor bizimle. Bu şeylere dikkat etmemiz lazım. Evet. Bakalım şimdi. Bu kişi senle ne konuşmak? Aha.
Gelecek. Gelecek, bekle. Şimdi bakalım bu kişi seninle ne konuşmak istiyor? Bu muhişkon ne diyecek sana? Aha da vallahi geliyor, baksana. Ne konuşmak? Hemen dedi ki geliyorum yani. Ay. Ay ay ay. Oy. Şimdi okuyacağım, bekle. <laughs> Bekle. Ay kıyamam sana. İnşallah ki psikolog Şerafettin yanına bir gitmiş. Psikolojisi şu anda sağlıklı bir durumda. Şimdi burada ne diyor bize? Diyor ki bak diyor Serengül. Ben sana geldiğimde öyle bir muhteşem büyük bir sevgiyle geleceğim ki gerçekten bir insan bu kadar çok sevilebilir mi? Bir insan bu kadar çok değerli olabilir mi? Buna şaşıracaksın. Ama ve lakin diyor şu an için bunun hayattan bir küskünlüğü var. Üçlü ilişkilere maruz kalmış olabilir arkadaşım. Hı hı. Üçlü ilişkiler bunun hayatında birçok dengeler bozmuş olabilir. Yani burada canı bayağı yanmış bunun. Eğer ki birçoğunuz için hala hayatınızda bu insan gelmediyse onu söyleyebilirim. Bir de uzak mesafe gösteriyor. Bu insan uzak mesafeden başka yerden de gelebilir yanınıza. Evet, burada yalan dolan ihanetler falan yaşanmış olabilir. Biraz güven, yani güven sarsıntısı yaşıyor. Hı hı. Bu bak burada nasıl bir şey var? Şöyle söyleyeyim. Sanki burada karşılıklı ihanetler yaşanmış ya da karşılıklı böyle ikilemler çok olmuş. Bunun şu an hayatından bahsediyor. Daha çok kendi hayatından yani bahsetmeye başladı. Sana diyor gelinceye kadar benim diyor bunların hepsini iyileştirmem lazım. Okey tamam Muyuşko, şimdi artık sormuyoruz sen orada ne yaşıyorsun. Sen bize şunu söyle. Neyle? Seninle konuşmak istiyor işte, derdini anlatıyor, ne yapsın? Biliyorsun şu an için psikolog yani <laughs> seansları çok, çok bağlı. <laughs> Herhalde Şerafettin yanına gitmemiş. Dur bakalım şimdi ne söyleyecek sana. İlk olarak sana kesinlikle söyleyeyim ki bu insan Allah tarafından sana ayrılmış, yani senin için seçilmiş birisi. Senin mutsuzluğun, aşka inamsızlığın, çektiklerin bu insanla giderilecek. Hı hı. Arkadaşım bu insanla hakikaten sen ya iyi ki hayatımdan gitmişler, iyi ki ayrıldım, iyi ki onu gönderdim, iyi ki bunu gönderdim diyeceksin. Kesinlikle. Seninle şunu konuşuyor. Diyor ki bak Ben şu an diyor çok yalnızım. Sen de diyor yalnızsan beni bekleyeceksin. Senin de diyor hayatta çektiğin acılar var, benim de çektiğim acılar var. Ama emin olabilirsin senin hayatına geldiğimde sana öyle bir sevgiyle geleceğim ki yani birbirimizi bulduğumuz için her günümüze diyor şükredeceğiz. Kesinlikle sana yalanla gelmiyor. Kesinlikle sana bir aldatma duygusu ya da ne bileyim işte bir manipüle duygusuyla gelmiyor. Hayır. Ve şu an için sana o enerjide de gelmiyor. Üçlü ilişki, hayatında birisi var onu gizliyor, saklıyor bilmem. O enerjilerde de değil. Yalnız bir enerjide. Yalnız bir enerjide bu insan. Sevgi ise diyor sevginin diyor en güzelini sana yaşatacağım. Aile kurmaksa diyor aile kurmanın diyor en güzelini sana yaşatacağım. Denge ise dengenin diyor en sağlıklısını kuracağız. Ama şu an için diyor beni biraz bekle. Ha bu arada diyor ben biraz da kıskancım diyor. Onu da diyor aklında bulundur. Çektiğin diyor bütün depresyonlara falan diyor hepsini sana unutturacağım diyor Zerişko. Biraz sabırlı ol. Hı hı. Almam gereken diyor bazı kararlar var. Askıda kalan biraz bazı kararlar var. Şunu söyleyebilirim. Belki şu an bu insan boşanma aşamasında olabilir. Belki bu insanın şu an evrak problemleri olabilir. Devletle alakalı problemler olabilir. Yani bunları güncellemeye bekliyor. Bunlar güncellendikten sonra bazı yani yüklerini, ağırlıklarını attıktan sonra evet şu anda çok fena bir şekilde bunun aile yuvayla alakalı arkadaşım, evle alakalı mal mülk bölgüsü olabilir, para bölgüsü olabilir. Bu konularda bunun biraz problemleri var. Biraz bekle. Ama sana diyor geldiğimde kesinlikle bu yani problemlerden, sıkıntılardan kurtulmuş olarak geleceğim. Öyle bir enerjiyle geleceğim ki ya, yani güneş artık güneş kartı bunun üzerine açmaya değmez. Mutluluğun diyor en güzelini ben seninle diyor yaşamayı istiyorum. Seninle yaşayacağım. Peki neden bu insan böyle güzel şeylerle gelmek istiyor sana? Çünkü ikinizin de yaşadıklarınızdan sonra ilahi mahkeme gönderiyor yani bu insan sana. Tamam mı? Bak fırsatçı, yalancı, hain, üçlü beşli ilişkilere kapalı olarak bu insan gelecek. Ve kesinlikle kesinlikle ilahi tarafından gelen hiçbir şey bizim için hayırsız olamaz. Hı hı. Eskilerden püskülerden yani kurtulup da doğru düzgün konforlu bir hayat kurmak istiyor. Rahat bir hayat kurmak istiyor. Aslında çok güçlü mücadeleci bir insan da ama gel gör ki onun da hayatında başka türlü şeytanlar var. Hı. O sistemin hepsini tamamen yıkıp hayatını değiştirecek. Hayatını değiştirecek bu insan.
Hayatını tamamen gizli saklı şeylerden kurtarmak istiyor. Dediğim gibi bunun da kendine göre orada zorlukları var. Ama ne olursa olsun kartlar şunu diyor. Yani bu insan demin de çıktı. Aşırı mücadele etmesini bilen ve ne olursa olsun asla savaşı bırakmayan bir insan. Savaşı bırakmayan, yani güçlü insan değil, güçlü olan değil. Asla vazgeçmeyen insanlar kazanıyor hayatta. Ve ne olursa olsun arkadaşım, seni öldürmeyen her türlü güç, her türlü şey seni daha da öldürmeyen derdin hepsi insanı daha güçlü kılıyor. O yüzden de bu insanı eğer bu şeyler öldürememişse bunu muhakkak bir şekilde daha güçlü kılmış. Senin yanına geldiğinde bu insan bu problemlerinden, bu sıkıntılardan kurtulmuş olacak. Ve ayrıca hayatına öyle bir aşamada olan insan dahil olduğunda sakın kabul etme. Tamam, bu senin kadersel partnerin olabilir, karmik olabilir falan fistan ama ne olursa olsun o onun problemi, senin değil. Bekle, onları halletsin, o şeylerden kurtulmuş olsun, ondan sonra senin hayatına. Aa, bu çok bencilce değil mi? Nece olur olsun. Bu senin problemin değil. Senin olmayan problemleri üzerine alma götürme, tamam mı? Bırak o insan kendi problemlerinden arınsın, kurtulsun, öyle gelsin. Peki son olarak kartlardan sana tavsiye bu durumla alakalı. Ne diyecek sana? Allah'ını seversen diyor, ağlamaya diyor, zırlamaya bırak. Tamam. Bu duygusallığını diyor bir kenara bırak. Bu mutsuzluğunu, kendine acımalarını diyor bir kenara bırak. Tamam, anladık. Kalbin kırılmış olabilir, ihanete uğramış olabilirsin. Ne bileyim işte falan fistan olmuş olabilir. Oo, hatta bak birçoğunuz için şunu söyleyeyim bak. Birçoğunuz için şunu söyleyeyim, yani burada seçimleriniz de olacak sizin arkadaşlar. Yani iki kişi arasında da kalabilirsiniz. Ama ne olursa olsun bunlardan birisi size, kadersel partnerin olan birisi size, tabii ki bu imparator daha çok değerli ve ciddi tekliflerle gelecek. Herhalde birçoğunuz için de dediğim gibi bu eski naftalin kokulun gelecek. Yani bu şeylere, bu kendine acımadır, bilmem işte ağlama zırlamalardır, bunlardan diyor vazgeçiyorsun, tamam mı? En yakın zamanda al işte bak geldi senin imparator. Heh, al, bu da senin adaletin. Tamam. Bunlardan diyor hepsinden vazgeç. Bu yorgunluklar, bu korkular, bu endişeler boşuna değildi hayatım. Bak bunun karşılığında sana ne veriliyor, al. Daha ne diyeyim ben sana? Bunun karşılığında sana çok güzel bir mükafat verilecek. Mutlu olacaksın, memnun olacaksın. Yeter ki geldiğinde bunu düzgün şekilde değerlendir. Ve en akıllı, en zeki insanlar kimler biliyor musunuz? Hayatına bir nimet geldiğinde, gerçekten değer verilecek, saygı duyulacak bir insan geldiğinde onun değerini o anda anlamak. Bazıları şımarıyor, bunu kaldıramıyor. Kaldıramayan insanları siz de hayatınızda barındırmayın.
Bir şey senin hayatındayken, birisi senin hayatındayken, sen onun için değerliyken, bunun değerini bileceksin, kıymetini bileceksin. Elinden çıktıktan sonra ağlamanın, zırlamanın ya da sonradan pişman olmanın bir anlamı yok. Ben daha bu pişmanlıkların birisine fayda ettiğini, bir yarar verdiğini görmedim. Evet, huzur, mutluluk, güzel bir birliktelik, sevgi, aşk dolu bir zaman dilimi seni bekliyor. Hayırlısı olsun hakkında ne diyelim? Kader partnerim bugün geldi, seninle bunları konuştu. Biraz beni bekle dedi. Şu an için halletmem gereken bazı şeyler var, sıkıntılarım var. Onları halledip ondan sonra seninle bu hayat yolunda buluşacağım. Rabbimden en hayırlısını diliyorum ve o en hayırlısının sana çok kolaylıkla gelmesini diliyorum. Dediğim gibi hayırlı şeyler bazen çok zorluklarla gelebiliyor. Ama ilk başta ne yapıyoruz? Kalbimizi temiz tutuyoruz. Vicdanımızı, merhametimizi temiz tutuyoruz. Her çakallığı, çukallığı yapıp, her kötülüğü yapıp, her şerefsizliği yapıp sonra da işte Allah'tan güzel şeyler dileyemeyiz. O zaman bize nah verilir o şeyler. Onun yerine, mükafat yerine bize çok güzel sopalar oramıza buramıza verilir yani biliyorsunuz. O yüzden de ilk başta ahlakımızı ve kişiliğimizi, insanlığımızı düzgün tutalım ki yüzümüzde olsun düzgün bir şey istemeye. Evet arkadaşım, şimdilik seni Allah'a emanet ediyorum. Seninle burada vedalaşıyorum. Bir dahaki videolarımızda buluşmak dileğiyle. O zamana kadar kendine ne olursa olsun iyi bak. Sakın kendini üzme. Kimseyi de kendinden daha ön plana koyma. Her gün terapi olarak kendine 3 kere şunu söyle. Benden, hiç kimse benden daha değerli değil. Allah'a emanetsin.